Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on üç Şubat iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Nükleer Enerji Genel Müdürü görevden alındı. Cumhurbaşkanı Nükleer Enerji ve Uluslararası Projeler Genel Müdürü Afşin Burak Bostancı'yı görevden aldı. Bu göreve yirmi Şubat iki bin yirmi bir'de vekaleten atanan Bostancı, yirmi Nisan iki bin yirmi bir'den bu yana görevi asaleten yürütmekteydi. Afşin Burak Bostancı'dan boşalan görev için henüz atama yapılmadı. Elektriğin yüzde altmışı yenilenebilir kaynaklardan. Türkiye dün elektrik üretiminin yaklaşık yüzde altmışını güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından sağladı. on iki Şubat Pazartesi günü Türkiye genelindeki tüm kaynaklardan sekiz yüz doksan sekiz gigawatt saat elektrik üretildi. Bu miktarın beş yüz otuz altı gigawatt saati yenilenebilir enerji santrallerinden geldi. Jeotermal projeleri iki bin yirmi beşte hızlanacak. Jeotermal Enerji Derneği Başkanı Ali Kındap, finansman maliyetlerindeki düşüşün yatırımlara olumlu yansımasını bekliyor. Kındap'ın Enerji Günlüğü'ne yaptığı açıklamayı dinliyoruz.
Sektörün, enerji sektörünün yaşadığı genel bir sorun finansmana erişim ve finansmanın maliyeti konusu. Bir taraftan da bunlarla uğraşıyoruz. Zannediyorum iki bin yirmi dörtle beraber, iki bin yirmi dördün sonundan e, başlayaraktan e, finansman maliyetlerinin önemli bir şekilde aşağı düştüğünü göreceğiz. Bütün yatırımlar e, hızlanacak Türkiye'de ve dünyada. Bunun, yani, e, bu yatırımlarla beraber jeotermal yatırımlarının da hızlandığını ve iki bin yirmi beşten itibaren sahada yeni jeotermal yatırımları bir şekilde hayata geçtiğini göreceğiz.
J E D Başkanı Ali Kındap, iki bin yirmi beşten itibaren jeotermalde dahil olmak üzere enerji yatırımlarının artacağını tahmin ediyor. Irak petrol üretiminde kesinti sözüne bağlı. OPEC'in en büyük petrol üreten üyelerinden Irak, günde dört milyon varilden fazla petrol üretimi yapmayacak. Açıklamayı yapan Irak Petrol Bakanı Hayyan Abdülgani, kesintiye uğrayan Kuzey Irak petrolünün ihracatının yeniden başlaması içinse görüşmelerin sürdüğünü ifade etti. Aytemiz istasyon sayısı altı yüzü aştı. Akaryakıt sektöründe self-servis, elektrikli şarj noktası, motorcu dostu istasyon gibi çeşitli yenilikler getiren Aytemiz'in istasyon sayısı altı yüzü aştı. Şirket bu yıl içerisinde istasyon sayısının altı yüz elliyi geçmesini bekliyor. İklim hedefi için yenilenebilir yatırımları iki kat artmalı. iki bin otuz yılına kadar küresel yenilenebilir enerji kaynaklarını üç katına çıkarmak için mevcut yatırımların iki katına çıkarak yılda iki trilyon dolara ulaşması gerekiyor. Düşünce kuruluşu Climate Analytics'in raporuna göre hedeflere ulaşmak için sekiz trilyon dolar, şebeke ve depolama altyapısı içinse dört trilyon dolar yatırıma ihtiyaç var.
Biotrend ısıtmalı serasından ilk domatesi aldı. Biotrend'de Maven Tarım'ın Sivas'ta ortak kurduğu elli dört bin metrekarelik topraksız tarım tesisinden ilk hasat alındı. Isıtmalı seralarda yetiştirilen kırk ton domatesin bir kısmı da Hollanda'ya ihraç edildi. Şişecam Ankara tesisine L P G tankları ekleyecek. Şirket düz cam imalatı yapılan Ankara fabrikasının enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla depoladığı L P G'nin kapasitesini artıracak. Tesise dört adet yüz on beş metreküplük L P G tankı ilave edilerek kapasite dört yüz altmış metreküp artırılacak. Projenin değeri on dokuz nokta altı milyon T L olarak hesaplanıyor. Çorum'da elektrikli iş makinesi üretilecek. Göbler beş nokta yedi milyon T L yatırımla Çorum'da elektrikli iş makinesi üretecek. Şirket yedi bin beş yüz metrekarelik kapalı alanda yılda iki yüz kırk adet elektrikli forklift üretmeyi planlıyor. iki bin yirmi bir yılında elektrikli forklift için Ar Ge çalışmalarına başlayan Göbler, iki tonluk dört tekerlekli elektrikli forklift geliştirmişti. Değerli dinleyiciler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yerli aksam destek fiyatı uygulamasından yararlanabilecek yerli ekipmanları açıkladı. Uygulamadan yararlanacak aksam ve parça listesine bakanlığın enerji nokta gov nokta tr adresindeki internet sitesinden ulaşmak mümkün. Çebi Design çatı GES projesini tamamladı. Çanakkale Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Çebi Design Fabrikası'nın çatı tipi güneş enerji santrali devreye girdi. Solvia Enerji tarafından hayata geçirilen projeyle yılda beş milyon kilowatt saatten fazla elektrik üretileceği hesaplanıyor. S M T Enerji kapasite artırıyor. Güneş enerjisi yatırım projelerine yönelik arazi ve çatı montaj sistemleri geliştiren S M T Enerji'nin alüminyum ve çelik üretim kapasitesini üçe katlayacak yatırımı bu yıl devreye girecek. Ankara'da başkent O S B'deki fabrika yıllık üç bin beş yüz ton alüminyum, on bin ton çelik üretim kapasitesine sahip olacak. Yeni fabrikanın iki bin yirmi dört yılı içerisinde faaliyete geçmesi planlanıyor. Sırada petrol fiyatları var. Orta Doğu'da artan gerilim ham petrol fiyatlarını yükseltiyor. Yüksek faizlerin talebi baskılama ihtimali ise fiyatlardaki yükselişi sınırlıyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen iki dolardan, A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş yedi dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on dört Şubat iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin iki yüz altmış üç nokta sıfır altı T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat dokuz on dilimi için iki bin yedi yüz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat yirmi üç sıfır sıfır dilimi için bin iki yüz kırk sekiz nokta doksan sekiz T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.